Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün kardeşim kardeşimle beraber oyun ve klip yapacağız. Bugün yeni yıl. Hadi. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk dedim. Hadi. Bak. Heh. Dans edin. Ne yaptın? Dans et. Dans et. Aa dedi. Sen bildiğin şeyleri söyle. Hadi. Hadi söyle. Hadi söyle. Hadi söyle. Niye söylemiyorsun? Hadi söyle. Otur tekrardan. Otur. Otur. Bak otur. Otur. Şimdi. Ne olsun? Bak. Ya bak. Küçük bir mama. Mama gibi. Ama bu tek tokası. Ah! Fırladı. Balerin gibi. Balerin gibi. Göstereceğim. Hadi. Göstereceğim. Olmaz. Bu klip sayılmaz. Hadi. Şimdi dön, dön, dön. Dön, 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 dön. Dön, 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 dön. Aa, kaç, kaçtı. Kaçtı gitti bebek. Küçük bebek kaçtı. Küçük bebek kaçtı. Geri geldi. Bakın küçük bebek geri geldi. Şimdi dans et. De, ne, dans et. Dans et. Dans et, dans et, dans et, dans et. Hey, bak. Gördün mü? Dans ediyorsun. Bak senin seni alırım.
Ben küçücüktüm, çalıştım durmadan, aşka büründüm, inandım yılmadım, bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm.
Hadi. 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 Hadi bak. Bak şarkı çalıyor. Hadi bak.
Çekmecemde saklı pembe gönlüm, hayallerimi hep içine gömdüm, gerçek oldu hepsi bugünlerde, yenilerini ekledim güzelce, güçlü oldum ve tuttum sözümü, sen de kur hayal, yatma sırt üstü, dinleme onları, göster gücünü, avuçlarına sar gökyüzü.
Hadi bak. Hadi bak oyna oyna hadi. Hadi. Hadi oyna lütfen. İfra. İfra. Oyna hadi. Oyna. Ben anlıyorum.
Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim, sen de benim gibi iste yeter. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim, sen de benim gibi iste yeter.
<laughs> Hadi. Hadi. Hadi kıvalayın. Kıvalayın. Kıvalayın.
Aa,
Olmadı.
aa,
Olmadı. Dans et.
aa.
İşte. Kirayı giymiş.